Nazlı, aşağı gel yoksa bağırırım.
Ya saçma sapan konuşma.
Bak yemin ederim yaparım.
Ya oraya gelmem senin için hiç hayırlı olmaz Savaş.
Eğer sen aşağı gelmezsen ben yukarı gelirim.
Defol git. Görmek istemiyorum seni. Ne yapıyorsun sen burada?
Sen aşağı gelmedin, ben yukarı çıktım. Yürü!
Ya bırak ya, nereye sürüklediğini zannediyorsun beni Savaş, bıraksana.
Gittiğimizde görürsün, yürü.
Ya manyak mısın sen, bırak. Sen benim odama nasıl girersin? Başım derde girer diye hiç düşünmüyorsun bile.
Ben şu an hiçbir şey düşünmüyorum Nazlı. Bak beni daha fazla sinirlendirme. Seni kucaklayıp alıp götürürüm ha.
Geleceğim ama sırf senden kurtulmak için. Sonra da peşimi bırakacaksın. Çekil. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Beni Melisa'nın evine nasıl getirsin?
Bekle.
Ya ben o kızı görmek istemiyorum, gitmek istiyorum.
Hayır. Bekleyeceksin, önce konuşacağız.
Ya çekil. Ya ne konuşacağız, sen manyak mısın?
Savaş.
Allah kahretsin ya. Ne meseleniz varsa kendi aranızda halledin. Beni niye buraya getiriyorsun sen?
Bu üçümüzün meselesi.
Dinliyorum.
Buraya sana bir şey söylemeye geldik.
Hayır gelmedik.
Ne?
Biz Nazlı'yla sevgiliyiz.
Ne?
Duydun. Biz Nazlı'yla sevgiliyiz.
Bunu buraya yüzüme vurmaya mı geldiniz?
Böyle olması gerekiyordu. İlk bizden öğrendin.
Hata yapıyorsun Savaş.
Bu arada bu durumun senin söylediklerinle hiçbir alakası yok.
Sen sadece bana kızgınsın.
Hayır değilim. Ben Nazlı'yı seviyorum.
Size mutluluklar dilerim.
İnandın mı şimdi bana?
Hayır, inanmadım. Eski sevgilinle şov yapmamıza gerek yoktu.
Ya şov yaptığımı mı düşünüyorsun hala?
Başka türlü düşünmeme gerek var mı? Her şey ortada işte.
Sen benim ne dediğimi duydun mu?
Ben senin ne dediğini duydum. Bu konunun bizimle bir alakası yokmuş. Üçümüzü ilgilendiriyormuş. Beni seviyor musun?
Ne demiş?
İlk defa beni sevdiğini söyledi. Doğru mu?
Doğru. Seni seviyorum hırçın kız.